Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün neredeyim? Bugün Ankara'dayım. Uzun zamandır gelmek istiyordum. Bir türlü nasip olmamıştı. Ve şimdi Ankara'nın en soğuk zamanlarında Ankara'ya geldim. Ve görüyorsunuz Ankamall Lego Store'dayım. Ankara'da Lego Store Ankamall'de arkadaşlar. Şimdi oraya geldim. Burası Türkiye'nin en büyük Lego Store'u. İstanbul'daki 3 Lego Store'dan, İzmir'deki Lego Store'dan daha büyük, daha geniş ve gerçekten güzel bir Lego Store. Şimdi buraya gezeceğiz. Bakalım yenilikler gelmiş mi? Buradaki arkadaşlarla tanışacağız. Pick-a-Brick duvarına bakacağız. Hadi başlayalım. Evet, öncelikle vitrinimize bakıyoruz. Vitrinimizde mükemmel BMW motorumuz var. Gerçekten çok büyükmüş. İlk kez gerçek görüyorum arkadaşlar. Yakında videosu gelecek kanalımızda. Evet. Diğer vitrinde ise tren seti ve city seti var. Bizi böyle bir giriş karşılıyor. Evet, sağ taraftan başlıyorum. Sağ tarafta Creator Expert setleri var. Bookshop var burada. Evet, Seinfeld'la Friends'le devam ediyor. NASA Discovery Shuttle. Evet. Manchester United Stadı, Nou Camp, T2 Camper Van ve evet yeni çıkan Sonic seti Ideas'ın, diğer Creator Expert ve Ideas setleri, polis merkezi ve yeni modüler binamız Ankamall mağazasında var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, Assembly Square hala daha retired olmamış. Yakında emekliye ayrılabilir. Ağaç ev retired olmamış arkadaşlar. Hala mağazalarda var. Ve yine Disney Kale retired olmamış arkadaşlar. Uzun zamandır retired olmasını bekliyoruz ama olmadı. Evet. Mimari setler. UCS A-Wing Starfighter. Evet, Ankamall mağazasında mevcut. Bilginiz olsun. Mos Eisley Cantina. Evet, yine UCS Imperial Star Destroyer'imiz. Yine UCS Gunship'imiz. Ve en son çıkan UCS AT-AT. Bu da ufaklık AT-AT arkadaşlar.
Star Wars setleri ve Teknik serisi arkadaşlar.
Bak arabalara
Cat Bulldozer, Land Rover Defender.
Çok güzel.
Evet arkadaşlar, Speed Champions setleri bunlar. Yeni Speed Champions setleri de yakında gelecek. Ninjago serisi, Monkie Kid'ler. Evet, dikkatinizi çekmiştir. Burada yeni Fenerler Şehri arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir set. Yakında videosu gelecek. Burası Super Mario serisi. Ve Minecraft setleri. Jurassic World setleri. Evet. Türkiye'nin en büyük pikebirik duvarı da Ankamall mağazasında arkadaşlar. Görüyorsunuz. 96 çeşit parça var yanlış hatırlamıyorsam. Biraz sonra burayı daha detaylı göstereceğim size. Ve burada Harry Potter setleri. Marvel'in büstleri. Burada yeni Batman setleri var. Batwing. <laughs> Merhaba.
Bay bay yap hadi oğlum amca. Bay bay yap. Onu niye söküyorsun? Gel, gel. Bunu neden söktün?
Evet, Infinity Saga setleri. Eternal setleri. Creator 3'ün 1 setleri arkadaşlar. Evet, yeni çıkan Tiger. Kaplanımız yani. Evet, City setlerine geldik.
Evet, son zamanlarda videosunu yaptığımız Stunt Show ve yeni çıkan Mobil Winch arkadaşlar. Gerçekten güzel bir set. Yakında şehrimize dahil edeceğiz. Ve yine yakın zamanda çıkan okul günü seti. Bu setin de şu görmüş olduğunuz kamyon gerçekten güzelmiş. Bunu da şehrimize dahil edebiliriz. Evet, yeni hastane arkadaşlar. 60-330 kodlu. Yine yeni setler arkadaşlar. Ve geldik Friends setlerine. Evet, burada bakın Hard Lake City okulu var. Yakında bunlardan oluşan büyük bir okul yapacağız şehrimize. Ve Buz Kalesi. Bunu da acaba şehire koysak mı diye düşünmüyor değilim. Koyabiliriz. Ve burada Minions setleri.
Ya bu ama 7-8 yaşında. İri yani. Yapıyor.
Burada Disney setlerimiz mevcut.
Yapıyor.
Evet, burada Dot setleri var arkadaşlar. Bayağı Dot seti var. Ve klasikler. Şurada base plate'ler var. Klasik setler. Ve burada duplolar var. Evet, yine duplo setleri, duplo base plate'leri. Burada Botanik serisi, Winnie the Pooh, Susam Sokağı. Burada yine Super Mario setleri var. Evet, Millennium Falcon ve R2-D2. Burada ortada tren setleri var yine. Evet, burada kendi mini figürümüzü oluşturabiliyoruz. Evet. Moderatörümüz Emir. <laughs> Evet, bu yeni Çin setleri arkadaşlar. Burada art setlerimiz var. Evet, burada briketler, diğer küçük setler mevcut. Anahtarlıklar, küçük creator setler. Evet. Burada ekstralar var. Yine mini figürler. Evet, burada da polybagler var arkadaşlar. Evet, haydi gelin Pick-a-Brick duvarına bakalım. Gerçekten çok çeşit var Pick-a-Brick duvarında. Evet, aralarda çok güzel parçalar var.
Bir tane daha gel. Hadi gel şuralara bak.
Peki şu ön tarafa geçsin de kapıyı kapatsın, olur mu?
Evet, Pick-a-Brick duvarı da bu şekilde arkadaşlar.
Merve'nin de olması lazım bakalım.
Evet.
Bu da Jurassic World'un duvarı.
Mağaza gerçekten büyük arkadaşlar. Evet, mağaza müdürümüz Caner Bey de burada.
TÜRKİYE'NİN EN BÜYÜK LEGO mağazası. <laughs>
<laughs>
Ankara Lego Store.
Evet arkadaşlar, Ankamall mağazası da bu şekilde. Lego ile kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.